Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerden gelen sorular var. Hem bu sorulara cevap vermek hem de önümüzdeki süreçle ilgili bir takım önemli noktaları hatırlatmak istedim. Evet, ilk soruyla başlayalım, Habib'in sorusuyla. Kayıt yenileme yaparken halk eğitime gitmeye gerek var mı? Hayır, normal şartlarda gerek yok. Ama burada önemli iki nokta var. Birincisi, normal şartlarda diyorum bakın. Yani daha önceden gerekli evrakları vermişseniz ve biyometrik fotoğrafınızı da halk eğitime teslim edip sisteme yüklenmesini sağlamışsanız o zaman gerek yok. İkincisi, evet, kayıt yenileme ücretini yatırırken, yatırdıktan sonra halk eğitime gitmeye gerek yok ama daha henüz kayıtlar başlamadı. Şimdi gidip de kayıt ücreti yatırmaya kalkmayın. Yanlış yere ve boşuna kayıt ücreti yatırmış olursunuz. Kayıtlar için, kayıt yenilemeler için ne yapacağız? on yedi Nisan'da ikinci dönem sınav sonuçları açıklanacak ve ondan sonra resmi bir duyuruyla start verilecek. Kayıtlar şu tarihte başlayacak denilecek ve o tarihten sonra verilen son tarihe kadar kayıt yenileme ücretini yatıracağız. Bu da benim tahminim arkadaşlar. Nisan ayının sonlarına doğru başlar ve muhtemelen Mayıs ayının ortalarına kadar devam eder diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu şu anda bir tahmin. Kesin halini ancak duyuru yayınlandığında göreceğiz. Evet, yine önemli bir soru. Çünkü birçok e, Nurdan'ın durumunda olan arkadaşımız var. Ben sınavı, sınav tarihini kaçırdım, ne yapabilirim diyor Nurdan. Arkadaşlar, ikinci dönem sınavını kaçıranlar için yani maalesef ki yapılabilecek herhangi bir şey yok. Yani açık öğretimde bakın sadece Covid salgını dönemlerinde, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki gibi bir iki dönem telafi sınavı yapıldı. Onun dışında hiçbir şekilde telafi sınavı diye bir şey söz konusu olmadı. Ve şu anda da e, telafi sınavı gibi bir sınav ihtimali yok. Kaçıran arkadaşlarımızın yapabileceği tek şey bir sonraki dönem kayıtları ve sınav tarihini beklemek. Ha, başka bir zararı oluyor mu? Yani sınavı kaçıran arkadaşlarımız için konuşuyorum. Başka bir zararı oluyor mu? Bir cezası var mı? Hayır arkadaşlar, bir cezası yok. Kaçıran arkadaşımız zaten kendi kendini hem yatırdığı ücretin boşa gitmesi anlamında hem de bir dönem daha geç mezun olma anlamında zaten cezalandırmış oluyor. Bunun dışında başka herhangi bir cezası falan yok. Bunu da soran arkadaşlarımız var. Ee, dolayısıyla yani burada yapılması gereken şey bir sonraki dönemi beklemek ve tabii ki sınav ve kayıt tarihlerine dikkat edip bunları kaçırmamak. Esas yapılması gereken şey bu.
Luno'nun sorusuna bakalım. Zorunlu olarak sadece İngilizce dersim kaldı. Kredim yüz yetmiş. Bu dersi verememem halinde dersin düşme ihtimali var mı demiş. Evet, kredisi yüz yetmiş olan bir arkadaşımız için İngilizce dersi muaf olunabilen bir ders. Hani zorunlu dersler içerisinde sadece Türk Dili Edebiyatı dersini kesinlikle ve kesinlikle geçmek şart. Geçmeden mezun olmak mümkün değil. Yani edebiyat derslerinin her birinden en az kırk beş almak ve onları geçmek şart. Ama İngilizce ve diğer bütün ortak dersler için üç kere üst üste kalırsanız, sınavına girip de kalırsanız o dersin zorunluluğu düşüyor. Yani muaf oluyorsunuz ve bu şekilde yüz yetmiş krediyi de tamamlamışsanız mezun olabiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşımız ne yapacak? Yani üçüncü defada sınava girecek. İkinci ve üçüncü defada sınava girecek. Bakın burası yine şart. Sınava girmeden muaf olmak mümkün değil. Ee, sınava girecek ve yine kaldığında artık muaf olarak mezun olabilecek. Luno için konuşuyorum. Onun kredisi zaten yüz yetmiş olduğu için. İsmini göremediğim arkadaşımız demiş ki on sekiz dersim kalmış, kredim yüz elli üç. İlahiyat okumak istiyorum. Acaba bu yıl mezun olur muyum? Evet, bu yıl mezun olabilirsin. on sekiz dersim kalmış derken ikinci dönem sınav sonuçlarını görmeden bunu konuşuyoruz. İkinci dönemde de eğer ki bir takım derslerini verirsen zaten bu dersler daha da azalacaktır. Ve dönemde on iki ders alabildiğimize göre, seçebildiğimize göre yani önümüzdeki üçüncü dönem sınavında tabii yaş engeline takılmıyorsak, yaşımız on yedi ise üçüncü dönem sınavında da mezun olman mümkün olabilir. Ya da üniversite sınavını kazanırsan ek sınav hakkın olacak. Ek sınavda da mezun olman mümkün olur. Ki bunlar yetmezse zaten Aralık ayındaki sınavla da yine mezun olmak mümkün. Dolayısıyla yani şu anda bir taraftan tabii ki açık lisenin bu derslerini temizlemeye çalışacaksın günü geldiğinde. Ama esas yapman gereken şey Y K S'ye iyi çalışmak. T Y T ve A Y T'ye iyice çalışmak. Son bir soruya değineceğim. Ortaokullu bir arkadaşımızdan gelmiş soru. Değineceğim diyorum, cevaplayacağım diyemiyorum. Çünkü bakın arkadaşımız demiş ki ben ortaokula iki dönem, ikinci dönem sınavına girdim. Sonuçlar daha açıklanmadı. Ben liseye nasıl geçeceğim? Başka bir sınava daha girecek miyim? Ve açık öğretime yeni yazıldığım için bir bilgim yok demiş. Evet. E, şimdi öncelikle bakın burada benim bu soruya cevap verebilmem için e, sizin şu an kaçıncı sınıfta olduğunuz, kaç dersinizin kaldığı, alttan üstten kalan dersinizin olup olmadığı gibi bir takım bilgilere de sahip olmam lazım ki ben bu soruya cevap verebileyim. E, bu şekilde sadece ikinci dönem sınavına girdim, sonuçlar daha açıklanmadı ile E, bu soruya benim, yani hangi soruya, liseye nasıl geçeceğim, başka sınava daha girecek miyim, bunları bilmeme imkan yok. Bu nedenle kişisel durumunuzla ilgili soru sorarken yukarıdaki arkadaşlarımız mesela ne yapmış? Şu kadar kredim var, şu kadar zorunlu dersim var gibi böyle net bilgiler lazım. Yani benim sınıfım şu, alttan şu kadar dersim var, üstten bu kadar dersim var gibi e, net bilgiler verirseniz o zaman ben de tam bir tablo çizebilirim. Şimdilik sadece ortaokulun beş, altı, yedi ve sekizinci sınıftan oluştuğunu, dolayısıyla sekizinci sınıf derslerini de vermeden e, mezun olmak ve açık liseye geçmenin mümkün olmadığını belirtmekte yetiniyorum. Evet arkadaşlar, e, videoyu daha fazla uzatmamak için diğer sorulara şimdi burada cevap vermeyeceğim. E, ve şunun altını bir kere daha çizelim. Arkadaşlar, e, önümüzde bir bayram tatili var. Bu bayram tatilinde yapılacak bir şey yok gibi görünüyor. Çünkü yani sınav sonuçlarını bekleyeceğiz. Ve bir taraftan da artık bayram olacak. Benim size tavsiyem arkadaşlar, bakın gününüzü tamamen boş geçirmemek. Yani bu önümüzdeki dokuz on günlük süreyi de tamamen boş geçirmemek. Yani ne demiş bir e, özdeyiş, güzel bir söz var. Taşı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir diye bir güzel bir söz var. Arkadaşlar siz de dolayısıyla bu süre içerisinde çalışmayı ihmal etmeyin. Özellikle açık tercih uygulamasını kullanan arkadaşlarımız için bizim günün sorusu diye bir uygulamamız var. Ee, günün sorusu kısmına her gün bir girip oradan arkadaşlar hiç değilse beş on neyse e, soru çözmeniz her gün en güzelidir arkadaşlar. Dolayısıyla kopmamak, soğumamak açısından günde bir on on beş dakika vakit ayırıp bu soruları mutlaka çözmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve tabii ki kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.